Merhaba arkadaşlar. Suzuki Carry aracımızın geri vites müşürünü söküyoruz. Şurası soket giriş yeri. Elektrik kablolarından geliyor. Geri vites müşürümüzde distribütörün şu alt tarafında şanzımanın üstünde. Ben bunu sökmüştüm zaten vidasını. 20'lik anahtarla söküyorsunuz. Şöyle bir malzeme. Yenisi de burada. Maalesef yenisi kısa. Kabloyu aynı ölçüde uzatacağız. Ondan sonra da bağlantıyı yapacağız. Bakalım çalışacak mı? Kablolarımızı da şu kablo birleştirici aparatla birleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sağlam oluyor. Kablo koruyucu ısıyla daralan parçalarla da gayet sağlam, yalıtımlı bir şekilde kablomuzu uzatmış oluyoruz. Kablomuz hazır. Sıra geldi montaja. Çıkarttığımız 20 tutuyordu. Bunu 20 tutmuyor maalesef. Büyük ihtimalle 21, 22 biraz bol tutuyor. Bu taraf tamam.
Sıra geldi denemeye. Kamerada tam belli olmuyor ama gayet güzel yandı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.